Sıfır noktadır kendisi.
Hem buradaki arkadaşlar destek olalım diye geldik. Yalnız bunu anlamayan arkadaşlar varsa anlayan arkadaşlar doğru konuşsun. Şu kuşlar şu anda yarı gelmiş. 10 gün sonra ertelenirse bu iş temelli zararına gider. Ben doğruları konuşurum yani.
Şu anda ihaleye girmeyen olursa mecburen ihaleye kapanır.
Kardeşim.
Mehmet abi demek istediği şu, iki kuş çıkartırır. Biz veririz 100 lira, o der 150 lira. Biz böyle yapıyoruz. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum.
3000 lira değerinde 6 adet
Bakın dinleyin siz.
Evet, dinliyorum.
1590, teminat 600 liradır, ihale başlamıştır. 6 adet 3000 lira değerinde Lahor cinsi güvercin.
6 tane.
Açılışı 1590, teminatı 600 lira. Bu ihale başladı. Alırsanız böyle alın.
6 tane kuşu 1590 liraya.
Şimdi bak baba ben şunu anladım. Sizi ben hak veriyorum.
İhale devam ediyor. Bunları sonra konuşacağız. Tamam mı? Şimdi şu an olmaz.
İhaleye
Evet, şimdi konuşmayın
Şu an olmaz. İhale devam ediyor şu an. Bundan sonra arada konuşuruz.
Şu anda girmek istiyorsanız gireceksiniz.
Sen ihaleye mi girmek istiyorsun?
Ya şimdi ben değil arkadaşlar hiçbirimizin bir şeyden haberi yok. yani İçeride
Tamam, buyurun girin.
Gir sor baba,
bak, bu düzende kuşçuluk ihalesi anlıyor.
Ne alacağımızı bilemeyeceğiz ki
Yani Türkiye'de ilk defa resmi ihale yapıldı.
Şimdi biz bu arkada bu kuşları öyle böyle vereceğiz. Sonunda satacağız. Ama bugün ama yarın. 2 gün ihalemiz sürecek. Biz bu kuşları ne kadar size teslim edersek, çabuk teslim edersek bizim için o kadar iyidir.
Buyurun.
Şu an
Sebebi bir saniye, bir saniye.
Osman Bey,
Sebebi neden acele yani bir anlayamadım.
Sebebi Ya neden acele ediyorsun?
He.
Şimdi arkadaş Bursa'dan gelmiş.
Onu da kabul ettim.
Nevşehir'den gelmiş.
Kardeşim Ben onu değil.
Ben 7 gün adamı burada Evet.
Ben şunu anlatmak istiyorum.
Evet.
Benim anlatmak istediğim şu. Bu kuşlar bu şekilde burada şey üzerinde satılmaz.
Mesela nasıl
Mesela nasıl satılmaz? Siz burada madem bu işi yönetensizseniz ona ona 20 şeyse takımları çıkarın veya renklerine göre.
Arkadaşım şimdi biz takım bak şimdi biz takım olarak çıkartmayız.
Yasal anlamda takımla falan olmuyor.
27 Bakın şimdi biz bunu çift olarak satamıyoruz.
Tamam.
Ben de baktım ne var orada.